Takımını tek başına taşıyan futbolculardan kadro kurduk. Videodaki futbolcular takımları için olmazsa olmazlar. Kalede Di Gregorio var. Monza takımının en değerli futbolcusu. yirmi altı yaşındaki kalecinin on beş milyon euroluk market değeri var. Takımın on numarası Andrea Colpani de çok değerli. Bu sezon on iki gole katkı sağladı. Ancak Monza bugün Serie A'da on birinci sıradaysa bunda aslan payı kaleci Di Gregorio'da. Inter'de istediği süreyi alamadığı için Monza'ya transfer olmuştu. Bugün neredeyse yıldız bir kaleci olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Yeni sezon öncesinde Juventus'tan bir kaleci transferi bekleniyor. İtalya'dan gelen haberler Di Gregorio'yu almak istedikleri yönünde. Oyuncunun Monza ile üç yıl daha kontratı var. Juventus yirmi altı yaşındaki kaleciyi almak için para ödemek zorunda. İlk stoper Murillo. yirmi bir yaşındaki Brezilyalı stoper Nottingham Forest'ta forma giyiyor. Takım şu anda Premier Lig'de ateş hattında. Küme düşmemek için her şeyi yapıyorlar. Takımın skor yükünü Chris Wood ve Anthony Elanga çekerken savunmayı Murillo üstleniyor. Bu sezon onlar adına en büyük kazançlardan biri oldu diyebiliriz. Nottingham Forest ligde kalsa da düşse de Murillo sezon sonunda transfer yapacak. Hatta İngiltere'de kalmasını bekliyoruz. Ancak henüz takımını tahmin etmek çok zor. Bir diğer stoper Branthwaite. Everton bu sezon Premier Lig'de çok az gol attı. Aslında onlar da küme düşmeme mücadelesi veriyorlardı. Ancak birkaç gün önce bu korkuyu aştılar. Çünkü şu anda tam on bir puanlık bir avantajları var. üç maçtan fazla yapar. Yani bu saatten sonra düşmeleri çok zor. Bu sezon çok az gol attıklarını söylemiştik. Ancak alt sıradaki diğer takımlara göre daha az gol yediler. Hatta o kadar ki Premier Lig'de on beşinci sıradalar. Ama aynı zamanda ilk üç sıradaki takımlardan sonra Premier Lig'de en az gol yiyen takım konumundalar. Everton'ı ligde tutan belki de en önemli veri olabilir. Şu anda takımın en değerli oyuncusu Branthwaite. otuz milyon euro market değeri olan yirmi bir yaşındaki stoper takımın starı konumunda. Neredeyse maç kaçırmadı. Geçen sene kiralık oynadığı P S V'de kendini çok geliştirmiş. Everton'dan bir çocuk olarak ayrıldı ama bir adam olarak döndü diyebiliriz. Bir diğer stoper James Tavernier. Rangers'ın otuz iki yaşındaki sağ beki stoper oynama özelliğine de sahip. İskoçya'da her yıl sezonu yirmi beşten fazla gol ve asist toplamıyla bitiriyor. iki bin on sekizden beri takımın kaptanı. Sağ bek olmasına rağmen gol kralı bile olmuştu. Tek sezonluk bir veri değil. Her yıl gol krallığı yarışında üst sıralarda yer alıyor. Bu sezon Rangers takımının forveti on üç gol attı. Sağ bekleri James Tavernier ise on yedi gol attı. Takımı adına hem gol hem asist sıralamasında birinci sırada yer alıyor. Gerçekten dünyada örneği olmayan bir oyuncu. İlk orta saha Fred. Fenerbahçe bu sezon ligde iki maç hariç onun on birde oynadığı bütün maçları kazandı. Fred varsa Fenerbahçe başka oynuyor. Onun olmadığı maçlarda Fenerbahçe puan kaybettiği zaman herkesin gözü Fred'i aramıştı. Belki de Fenerbahçe şampiyon olamazsa o maçlar yüzünden olacak. Fred çok değerli bir isim. Sezonun kalanı için de Fenerbahçe adına en değerli oyuncu. Onun oynadığı maçlarda bir kere takım daha rahat hücuma çıkıyor. Ayrıca İsmail Yüksek Fred'le beraber çok daha iyi bir oyuncuya dönüşüyor. Fred geçen sene United formasını elli altı maçta giydi ve on iki gole katkı sağlamıştı.
Bu sezonsa Fenerbahçe'de sadece otuz maçta on bir gol katkısına ulaştı. Neredeyse maç sayısı yarı yarıya. Ancak aynı katkıyı sağlamış. İlk Olympiakos maçına on birde çıkmaması, ikinci maçta ise oyundan çıkması çok eleştirilmişti. Fenerbahçe'de golleri Dzeko, Tadic, Batshuayi ve İrfan atıyor. Ancak takımın vazgeçilmezi kesinlikle Fred. Bir diğer orta saha Rodri. Manchester City için tek başına bir oyuncunun takımı dersek çok büyük haksızlık yapmış oluruz. De Bruyne, Foden ve Haaland da çok özel oyuncular. Hepsi birbirinden değerli. Özellikle Foden ve De Bruyne inanılmaz bir sezon geçiriyor. Ama bu takımın en önemli parçası kesinlikle Rodri. Oynadığı mevki ve görevi gereği diğerlerinden biraz daha farklı. En popüler oyunculardan biri değil. Sezonu yirmi gol katkısıyla kapatmıyor. Her maçtan sonra hayranların konuştuğu bir starda olmuyor. Ama Rodri olmadan Guardiola istediği oyunu sahaya yansıtamaz. Görünmeyen kahraman Guardiola'nın şifresi kesinlikle Rodri. Guardiola bu sezon Rodri'yi sadece beş maçta kullanmadı. O da zaten basit rakiplere karşıydı. Yani Rodri'yi dinlendirmek istedi. Onun dışında eğer sakatlığı veya cezası yoksa önce kadroya Rodri'yi yazdı. Bir diğer orta saha Cole Palmer. Bu sezon kimsenin beklemediği performans ondan geldi. Evet, iyi bir futbolcu. Kesinlikle büyük yetenek. Ancak bu kadar skor konusunda etkili olmasını bence kendisi bile beklemiyordu. Şu anda ligde Haaland'la beraber yirmişer golle gol krallığını paylaşıyorlar. Chelsea adına bu kötü sezonda bir gol kralı çıkarsa bu gerçekten inanılmaz olur. yirmi bir yaşındaki Palmer sadece atmıyor. Bu sezon arkadaşlarına da on üç gol attırdı. Sanırım Guardiola bu hikayede kaybeden adam gibi gözüküyor. Palmer onun oyuncusuydu ve Chelsea'ye sattılar. Guardiola konuştu. Son iki sezondur takımdan ayrılmak istiyordu. Ona kalması gerektiğini söyledim ama yine de ayrılmak istedi. Kendisi yüksek potansiyelli, fevkalade bir oyuncu. Chelsea'de aldığı süre kadar ona süre vermediğimin farkındayım dedi. Sol kanatta Mbappe var. Artık yirmi beş yaşına geldi ve gelecek sezon hayali olan Real Madrid transferi için önünde bir engel kalmadı. Paris Saint-Germain'le Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp öyle ayrılmak istiyor. Tabii ki çok zor. Belki de Mbappe finalde gelecek sezon formasını giyeceği Real Madrid'le mücadele edecek. Paris için özellikle Messi ve Neymar ayrıldıktan sonra olay tamamen Mbappe'ye döndü. O takımın süperstarı. Paris onsuz nasıl bir takım olacak bu hala merak konusu. Şu anda Hoca Enrique lig maçlarında Mbappe'yi on birde oynatmamaya başladı. Tamamen aklındaki şey onsuz bir Paris Saint-Germain yaratmak. Ancak bu zor olacaktır. Şu anda onun kalması için tüm kulübü bile üstüne yapabilirler. Ayrıca Fransa Cumhurbaşkanı dahil herkesi devreye sokabilirler. Ki daha önce yapmadıkları bir iş değil. Ancak bu sefer Mbappe ayrılmayı kafaya koymuş durumda. Bu sezon aldığı süre her geçen hafta azalıyor. Yine de buna rağmen kırk dört maçta kırk üç gol attı, on da gol pası verdi. Paris'in gelecek sezon bu rakamlara ulaşacak bir futbolcusu olmayacak. Hem popülerite hem de skor olarak zarar görecekleri çok açık.
Sağ kanatta Lionel Messi var. Normalde kadroya Messi'nin vatandaşı Dybala'yı alacaktık. Ancak Inter Miami takımı Messi varsa var. Onun oynadığı maçların yüzde yetmişinden fazlasını kazandılar. Ama Messi'nin olmadığı maçlarda kazanma oranı sadece yüzde yirmi. M L S'te yeni sezon açıldı. otuz altı yaşındaki yıldız yeni sezonda on maçta forma giydi. on bir gol attı, altı da gol pası verdi. Messi için değişen bir şey yok. on on beş yıldır bize alıştırdığı tempoda oynamaya devam ediyor. Bu arada Messi'nin takımı Inter Miami maç fazlasıyla ligde lider konumda. Messi'ye bir şey olmaması için dua etmekten başka şansları yok. Evet, Suarez, Busquets ve Alba gibi diğer oyunculardan da katkı alıyorlar. Ama Messi seyirci getiren, takımı oynatan ve kazandıran oyuncu konumunda. İlk forvet Antoine Griezmann. O aslında direkt Atletico Madrid'in kendisi. Barcelona'ya transfer olarak hayalini gerçekleştirdi. Ancak her hayal mutlu sonla bitmez. Bu transfer Griezmann'a iki yıl kaybettirdi. Atletico'ya döndüğü zaman aldığı süre hesaplandı ve öyle oyuna alındı. Sonradan oyuna girdiği maçlarda bile gol attı, asist yaptı ve Atletico'da kalma hakkını kendi bileğinin hakkıyla kazandı. Griezmann bu sezonsa toplamda yirmi bir gol attı, sekiz de gol pası verdi. otuz üç yaşındaki yıldızın Atletico Madrid'de iki yıl daha kontratı var. Ama ayrılması hakkında ciddi haberler çıktığını söylememiz lazım. Barcelona'ya gittiğinde La Liga'yı Atletico Madrid kazanmıştı. Geri döndüğünde ise bu sefer Barcelona kazandı. Futbolun Griezmann'a bir La Liga şampiyonluğu borcu var. Ancak sanırım bu borcu ödemeden Griezmann emekli olacak. Bir diğer forvet Ivan Toney. Aslında cezası bittikten sonra fırtına gibi dönmüştü. Kısa sürede dört gol atarak geri döndüm mesajı verdi. Ancak son iki aydır Ivan Toney gole hasret kaldı. yirmi sekiz yaşındaki İngiliz oyuncu sezon sonunda Brentford'dan ayrılacak. Arsenal ve Chelsea onun hakkında en sık yazılan takımlar. Ancak bu transferde sürpriz favori Manchester United olabilir. Ten Hag onun büyük bir hayranı ve transferde çok istekli bir konumda. Brentford aslında yüz milyon euro istiyordu. Ancak Ivan Toney'nin kontratının bitmesine bir yıl kaldı. Bu yüzden onu transfer edecek takım pazarlık konusunda avantajlı olacak. Eğer satmazlarsa seneye bedavaya gider. Brentford bu riski alamaz. Geçen sene de çok sayıda gol atmıştı. Brentford Premier Lig'de kalıcı olduysa ve takım konuşuluyorsa bu Toney sayesinde oldu. Bu arada Manchester United Højlund'dan çok şey bekliyor. Ama yirmi bir yaşındaki golcünün tüm sezon yeterli olmayacağının farkındalar. Bu yüzden Toney onlar için iyi bir tamamlayıcı parça olabilir. Evet arkadaşlar, koca takımı tek başına taşıyan futbolculardan kadroyu kurduk. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hangi on biri görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.